Yeni bir videoya <coughs> karşınızdayız. <coughs> Bugün kendi bulduğum muhteşem numarayı göstereceğim sizlere. İlk şöyle başlayalım direkt. <coughs> Seyirciye bir kart seçtiriyorsunuz. Bu mu? Tamam. Ben bakmıyorum bu karta şu an. Tamam. Ben bu kartı böyle normal ters bir şekilde koyuyorum. Yani normal bir şekilde koyuyorum işte. Şimdi istediğim kadar kesiyorum böyle. Karıyorum kartları. Bu numaranın güzelliği seyirci bile karabilir. Seyirci bile karıştırabilir. Hem de Riffle Shuffle yapsam da bulabilirim bu numarayı. Öyle bir numara yani. Şöyle tam yapamadım ama. Şimdi öyle şu kartlar düştü. İstediğin kadar karıştırıyorum. Böyle, böyle, böyle. Bir kez daha Ruffle Shuffle yapayım. Burada sonralarda bu karıştırmayı nasıl yaptığıma dair de bir video gelecek zaten. Onu da bekleyin, hazırlıklı olun. Şimdi ben desteği şöyle açayım. Ve tamamen ters bir şekilde sizin yani seyircinin seçtiği kart bu. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Yani doğrudur yani. Şimdi numara şöyle. Belki siz de anlamışsınızdır. Böyle her desteğiyle, yani böyle standart desteğiyle, böyle şey desteğiyle olacak, asansör desteğiyle veya ne bileyim standart bicycle öyle desteleriyle olacak bir şey değil. Bazı destelerde var. Bu benim Fire destemde de şöyle bir özellik var. Bakın bu tarafı koyu, bu tarafı böyle sarı bir açıklık var. İşte tamamen numara bundan ibaret. Şimdi şöyle tüm desteği böyle yapacak bir şekilde hale getiriyorsunuz. Böyle koyular üstte, sarı açık renk altta. Şimdi numaranın güzelliği şöyle. Seyirci bir kart seçiyor. Mesela neymiş? Sinek 6. Bunu koyarken ters bir şekilde koyuyorsunuz.
Ve bakın, destede tek bir ters kart var. O da seyircinin seçtiği kart. Bu numaranın güzelliği, seyirci bile böyle karıp karıştırabilir bir şey yani. Hatta ben ilk buna biraz düşünmüştüm oluyor mu diye. Yine de oluyormuş böyle riffle shuffle yapsam da. Benzer numaraları yapsam da oluyormuş. Buna şaşırdım doğrusu. İşte böyle açıyorsun. Destede tek böyle değişik ters bir kart var. Bunu şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz böyle az önce yaptığım gibi böyle seyircinin önüne açabilirsiniz. Ama anlama ihtimali biraz var. İsterseniz de şöyle seyirci görmeden şöyle, aa bu ters mi, şöyle çıkarabilirsiniz. Böyle. Ben ikisini de kullanıyorum. Ve seçtiğimiz kart bu. Yine numaranın altını çiziyorum. Kendim buldum diye. Harika bir numara. Sizin de tanıdıklarınızla yapmanızı isterim.